Sapak Camii'nden başlayalım. A V M'ler bölümüne. Hidoni A V M açılmaya başlıyor yavaş yavaş. Cadde elli dört bayağı bir açıldı ve müşteri tuttu. Kapalı alanı bilemiyorum. Orası biraz daha Serdivan elli dördün gerisinde kalıyor ama Cadde elli dördün kafeler açık alanı bayağı popüler. Çok. Ve Serdivan A V M. Yusuf Alemdar'ın bunlar eserler oluyor. Vizyon oluyor. Şimdi Büyükşehir'e geçti. Orada bir şeyler bekleniyor. Bu arada polen mevsimi. Hampton Hilton Otel. Otogar diye buralardan bahsediyor. Dolar otuz lira, otuz iki lira. Taraklı'dayken bir tane esnaf dolar üç altmıştı o zaman. dört seksen olacakmış. dört seksen olursa biz batarız diyordu. Bakıyorum adam tespit hala devam ediyor. Her zaman var.